Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, kısa bir video olacak bu. Bugünlük atacağım bunu bugün. E, burada konuşmak istediğimiz şey şu. E, oyun oynamak isteyen, bizle birlikte oyun oynamak isteyen arkadaşlar oluyor. Bu videonun altına bir yorum atacağım. Orada mail adresimi koyacağım. Oyunun, e, bizim kanalımın mail adresini. Bizle oyun oynamak isteyenler oraya iletişim bilgisini, işte Skype'tan mı artık gelmek istiyor. Yani ya Skype olur <clears throat> ya da WhatsApp olur. <coughs> Onları girin abi. Birlikte oyunlara girelim, birlikte oynayalım. Ee, bu şekilde bir planımız var. Yani Discord biliyorsunuz yasaklı. Ülkede bir de V P N'le falan girince bu Battle for Middle-earth'te bizde sıkıntı çıkartıyor. Ee, onun haricinde diyebileceğimiz başka bir şey <clears throat> başka bir şey yok. Yani belki Team Speak'ten belki bir kanal oluşturabiliriz ama şu an öyle bir şeyimiz yok. Ee, Teams'ten yapabiliriz. Microsoft Teams'ten bir şeyler yapabiliriz. Zoom'dan bir şeyler yapabiliriz. <clears throat> Ne bileyim. Ee, Skype'tan yapabiliriz. Daha çok Skype ve WhatsApp diyorum ama ben. Aşağıdaki mail adresine bizle oyun oynamak isteyenler, ben oynamak istiyorum. Hani bir şey yapalım. <clears throat> Konuşalım. Gelin yazalım. Ee, gördüğünüz üzere bazen video çıkmıyor. Hani hem birlikte oynamış oluruz, video çıkmamasının nedeni de bazen işte diğerleri meşgul oluyor falan. Bizim çocuklar. Ee, oynayacak kimse olmuyor. Ben de tek başıma falan oynayıp dağıtmak istemiyorum. Hani bazıları var da öyle oynamak ist- oynadığım. Atmak istemiyorum onları. Sohbet muhabbet daha güzel sarıyor. Birlikte oynayalım, atalım. Her gün video çıkar. Sizden hem videolarda olmuş olursunuz. Birlikte güzel oyunlar çıkartırız. Bunun haricinde sadece Yüzüklerin Efendisi değil. Diğer oyunlarda da gelmek isteyenler olursa Age of Empires dört, e, B F M iki, e, Arena Breakout, Manor Lord tek kişilik şu an, bir kişilik oyun. Civilization beş ileride e, getireceğimiz oyunlardan bir tanesi. E, onun haricinde Empire Total War, Total War serilerinin oyunlarını da <clears throat> burada oynayacağız. Eski oyunlar, sevdiğimiz oyunlar. Böyle bir beyin fırtınası yaparız. Birlikte oynarız. Başka oyunlar bilenler varsa onlar bize gösterirler, öğretirler. Birlikte öğrenmeye çalışırız. Takılırız, eğleniriz. Yazın mail adresine. <clears throat> Oradan iletişime geçelim. Birlikte oynayalım. Ee, izlediğiniz için e, teşekkür ederim diyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.